Geldiniz. Bugün ilk videomda Dark Riddle oynayacağız. Şey, şey bir tane çektim olmadı, o yüzden yeniden başlıyorum. Ee, neyse o zaman videomuzu hızlıca başlayalım ama demem gereken daha bir şeyler var. Abone ve like atmayı unutmayın. Şu an beş yüz iki abone olduk yani. Videonun sonunda kutlama olacak zaten, herkes biliyor. Kutlama iyi olacaktır biliyorum. O zaman başlayalım. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa ya, bir şey bomba almıştım. Burayı bile doldurdum. Alt tarafta alt tarafa bile doldurmuşum yani. Alt tarafı da daha yeni keşfediyorum. Pil inşallah. Pil almıştım. He tamam. Gel bakalım bir. Sen bir şey yapmıştın demek. Ha sen bir şey yapmıştın evet. Sen bu oyunun yapımcısını öldürmüşsün. İntikamın gibi bugün. Diğer bölüm intikamı aldık ama intikamı bu sefer gerçek alacağız. Nerede bu adam? Kafasına gönderem. Oo iyidir demek. Güzel mi? Şunu bu sefer pusu yapmayı düşünüyorum ama şöyle bir pusu. Sen şöyle düşünün. Bu adam geliyor. Ben gönderdim. Şimdi o adam böyle durdu. Kapı sesi gelmiyor ya. E, açılma sesi geliyor ama kapanma sesi gelmiyor. E, gönder gönder gelsin. Benden gönder gelsin. Bın. Evet, e, bir de şu yeri açsak iyi olacak. Çünkü bu yeri açarsak içinden çok güzel şeyler çıkıyor. Ama onu bu <laughs> videoda açmayacağım çünkü zaten bir sürü eşyamız var. Onun içinde de iyi eşyalar çıkıyor. Döndürmemiz. Döndürme dediğim öyle bir döndürme. Bu adam gelemiyor zaten. Aşağı atladı değil mi? Ya direkt atlasana zaten. Ay gelmiş. Böyle duran da ona bak. Evet bug bulundu bak. Yine bug'ımız hazır. Bir kere daha vur tamam. Yine attı.
Şimdi anlıyorum. Merdivene tuzağımızı koyalım. Bana gelmesin. Bombamız da var. Bombamızı da hop patladı. Bunu da alalım. Aşağı gönderiyorum. Hop. Evet, ikinci kutumuz oldu. Kesin. Oh my god. What is your... Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Koyayım ağzına gel bakalım. Sana gönderirim. Altı saniye donarsın böyle. Kaç tane para vereyim sana, ben sana? Şimdi ben bu video dışı reklam izleyeceğim ve yüz, yüzer yüzer kazanacağım. Bunu bazılarınız kolay olduğunu zannediyor ama öyle değil. Neredesin sen? Osman dayı. Osman dayı geliyordu. Kebap dayısı. Noel Baba. Nugel. Hop, bir tane daha gönderdim. Benim adım Dark Emirhan T V. Dark Emirhan T V. Ya da öyle miydi? Ya da ben öyle zannediyorum. Gelme buraya. Var ya benim adım. Koyarsa sana öldürsün, diğer dünyaya gidemezsin zaten. Çünkü uzaylıların yeri burası değildir. Dünyaya gelmiş bir uzaylı var ya, ağzına koyacağım. Robotuyla birlikte. Ne biçim robotu hemen koyarım ağzına. Geltirme buraya. Hemen gelme buraya. Koyarım ağzına, ben burada. Hemen gelme buraya. Var ya ben buradayım var. Hemen koyarım ağzına. Hemen kaçarım ben buradan. Koyarım paraya. Ben ıskalar. Butunda ne biçim var ya bebiçim. Var ya ne biçim Noel Baba kostümü. Sen Noel Baba diye bir şey yoktur zaten. İnanan da inanır, inanmayan bir inanır. Ama ama uzaylı diye bir şey yoktur ve inanır. Güzeldi bence ya. Bu arada gerçekten uzaylı diye bir şey yok. Bakalım belki başka bir gazete vardır. Gazete buluruz.
Aa, gazete. Uy, ne yazıyor? Burada da aynı şey yazıyor değil mi? Arkadaki gizemleri sağlar. Dur, belki burada da vardır. Halka, ben anlamadım burada halkalar. Gazete de burada da olabilir. What the hell man? What the hell man? Gazete var mı? Gazete. Yokmuş. Bas. O zaman elmu alalım. Elmumuzu atalım. Burada bu elma değil. Hadi Yaşar. Güzel bir atlayış yaptı. Hop. İpucu kebaplara binilir.
Hello.
Bakalım ipucumuza ne diyor? Evet, geri döndüm. Diyor ki montörler odaya girin. Hangi montör? Sizin montör. Of. Bir soktum. Burada burada bir şey var. Ay ay elmayı. Elmayı buldum bu arada. Böyle kalkıyoruz, böyle eğiliyoruz. Ha tamam. Artık evet. Aslan geliyor. Wow, wow, wow. Kardeş. Sen kime kafa tutuyorsun he? Sen kime kafa tutuyorsun he? Ben gidiyorum. Lan ne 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 ya. Aşağı atlasam beni yakalar mı? Ay yakalamıyor. Ay. Uy. Pil, papa, pil gücü. Pilin var ya. Bana pil lazım. Keşke kafasına bir tane. Hadi sık ya. İntikam kötü olacak. Hadi inşallah reklam çıkmaz. Reklam çıkmaz olacak işte. Eski günler aklıma gelir. Her zaman da kaçıverir. Eski günler aklıma gelir. Zamanda kaçıverir. Kovalaya başlarım. Ama gelemez aklıma. Video çekmeyi başlarım. Veremiyorum ki. Neyse artık bugün de piknik yapalım be. E, yumurtamız piknik. Bugün piknik yapacağız. Şurada e, şeyimiz var. Piknik yapmak için hazırız. Piknik yapacağız bugün ya. Piknik, piknik, piknik. Elmalarımızı da alalım. Öyle, öyle.
Oo, çok tatlısınız. Sizi döveceğim. Eski günler aklıma gelir. Her zaman da kaçıverir. O günler aklıma geldikçe siz benim aklıma gelirsiniz. O nasıl güzel laf mı? Çok iyi şey buldum ya. Artık video açılışı böyle olacak. Eski günler aklıma gelir. Her zaman da kaçıverir. O eski günler aklıma geldikçe hep sizi hatırlarım. Böyle miydi ya? Neyse her videoda bir söz buluyorum. Bulacağım. Bunun tadına bakacaksın mesela. Neyse bir sofrayı hazırlayalım şuram. Şurada yemek tabaklarımız var. Peynirimizi de koyalım. Bence güzel oldu. Evet bence güzel oldu. Bence güzel oldu yani. Şöyle bunu. Aa, polis abi geliyor. What? What the hell man? What the hell man? Ucuz sıyırdık. Ver elma beleş. Bir bomba. Koyarım ağzına gel bomba. Evet şöyle bir pusumuz olacak. Aa, pusu direkt işe yaradı. What the? Ha, bunu aldıktan sonra böyle yaptığımızı. Aa, atıyormuşuz. What the hell man? Uh, kurtardık biz. Evet yine bak. Hop eğilelim biraz, kalkalım, eğilelim, kalkalım, eğilelim. <laughs> Ya Rabbim. Tamam bir kere daha sıksın. Tamam. Ramla. Neyse arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelin. Böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone ve like atmayı unutmayın. O zaman son bir şey daha yapalım. Bam bam. Neyse biz de biraz keyif yapalım. Çok iyi Evet, bence güzeldi. Ben beğendim. Ha, anladım. Anladım anladım arkadaşlar, anladım. Buldum, durun. Dur, bu mu? Doğru yaptım mı? Ha neyse, biz partimizi verelim. Oh. Bir kombinasyon var ama bulamadım ben. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Böyle şeylerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Son bir şey. Nereden bu çok? Nine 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 nine. Aa, şey değilmiş. Nine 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 nine. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Böyle şeyin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bam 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 bam. O zaman görüşürüz. Bye. Bye. O zaman görüşürüz. Sizi seviyorum. Abone olursanız çok mutlu olurum. Olmazsanız da canınız sağ olsun. O zaman görüşürüz. Bye. Bye.